Merhaba arkadaşlar. Umarım rüzgardan sesim geliyordur. Bugün Alanya'dayız. Seyir terasındayız ve Alanya ayaklarımın altında. Burada da eşim. Bu şekilde sizlere rüzgardan duyuluyor mu bilmiyorum ama bu şekilde kısacık bir parka gezdireyim. Uzaktan da olsa detaylı. Bu şekilde çok güzel bir park yapmışlar. Bu park çok yeniymiş arkadaşlar. Çünkü ben geçen yıl geldiğimde burası yoktu. Ben şu aşağıda bir yerlerde bir video çekmiştim kısacık. Şurada da şöyle güzelim çiçekler var arkadaşlar. Şöyle sizler için oturdum. Sesim geliyor mu? Yorum yazar mısınız arkadaşlar? Ben de ona göre canlı yayınıma devam edeceğim. Şurada da gemilerin durduğu liman var arkadaşlar. Tatile gelmek isterseniz mutlaka Alanya'yı tercih edebilirsiniz. Biz çok seviyoruz. Biz bu sefer ailemizin yanına tatile geldik birkaç günlüğüne. Birkaç gün içinde Karaman'a gideceğiz arkadaşlar. Birkaç günde orada tatil yapıp hafta sonunda dönmeyi planlıyoruz evimize. Ben de sizlere buradayım demek adına bir canlı yayın yapmak istedim arkadaşlar. Bu şekilde eğer virüs olmasaydı buralar bu sefer tıklım tıklım olurdu. Buralardan geçiş, yürümek bile zor olurdu turistlerden dolayı. Ama daha tam turistler gelmediği için bu şekilde. Birazcık da sen telefonu tutar mısın? Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birazcık da eşim göstersin. Sesim inşallah yine de duyulur. Alanya'nın havası Antalya'nınkına göre ben daha çok seviyorum arkadaşlar. Belki de küçüklüğüm buralarda geçtiği içindir. Bilemiyorum ama daha bir güzel geliyor bana. Virüs yüzünden 2020 yılında hiç Alanya'ya gelmemiştik. İlk defa geldik. 7 ay sonra, 6 ay sonra ilk defa geldik. Ve denizi görüyor musunuz nasıl güzel? Tam böyle denize girme havası var. Ama denize girmeyi hiç tercih etmedik bu sefer. Genelde evde durduk arkadaşlar. Sadece ailemizin yanında. Alanya'yı şöyle, bu Alanya'nın en yüksek tepesinden birine çıktık arkadaşlar. Oradan sizlere gösteriyoruz. Kamera eşimde. Parkın devamı da altta da var bak. Oturma yerleri falan var arkadaşlar.
Şu altta da var. Evet.
Buralar böyle. Tatile gelmek isterseniz Alanya'yı tercih edebilirsiniz. Tesettür için otelleri de var arkadaşlar. Açık otelleri de var. Her şeyleri var. Şu çiçeğin ismi ne acaba? Çok güzelmiş. İsmi ne acaba bu çiçeğin arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben çok sevdim. Bir de bunun moru var arka tarafta. Bu da çok güzel. İnşallah fırtınadan sesim geliyordur. Bayağı bir yel var. Yel esiyor. Şahane. Şöyle birazcık dolanalım mı arka tarafa doğru? Birazcık da şuralarını da gezelim. Ha, burada şey de var.
Tiyatro gibi.
Her tiyatro gibi. Oo.
Düşme.
Ayağım kaydı. Düşüyordum az daha.
Raziye yuvarlanıyordu arkadaşlar.
Canlı yayında düşüyordum. Bir de şu camlı yerden bakalım.
Evet.
Şuraya gel.
Burada da tiyatro gibi gösteriler yapılabiliyor demek.
Burada topla oklara konuşma da yap.
Burada içecek şeyler varmış.
Ha bak. Bar varmış.
Rapid.
Çok tavşan. Tavşan. Wow. Cam.
Evet arkadaşlar.
Wow. Şuradan daha da güzel gözüküyor.
Çok güzel, çok güzel deniz. Çok sakin ama maalesef giremiyoruz. Bir nevi korkuyoruz.
Evet arkadaşlar. Maalesef denize girme izin yok.
Evet.
Ancak buralardayız.
Ne olur ne olmaz diye. Evet arkadaşlar.
Aşağıda daha çok oturma alanı var. Ay, bu parkın devamı aşağıda herhalde. Biz de ilk defa geldik arkadaşlar. Nerede ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet, öbür tarafa doğru gidelim. Bak bayrakların orada var.
Ha, gidelim bayrakların o tarafa doğru.
Orada çekelim.
Peki.
Orayı da çekelim.
Yavaş git, çok kamera sallanmasın.
Sallanmaya çalışıyorum da. İlla ki sallanıyor. Bunlarda marketler şeyler varmış arkadaşlar.
Her şeyler varmış da virüsten dolayı her şey kapalı.
Çıkmış da. Hiçbir yer, her yer kapalı.
Belki virüsten sonra gelmek isteyen olursa diye biz de kısacık hem tanıtım amaçlı hem de sizlere bir merhaba demek için, nerede olduğumuzu bilmeniz için bir canlı yayın yapalım dedik.
Yukarıda da kamera var. Kamera gibi dürbün diyeyim artık. Dürbün bakabiliyorsunuz.
Bunu daha önce bakmıştık. Şurada da vardır bu.
Evet, burada da var. Ulan daha çok hızlı gitmişiz.
Evet, burada da dürbünler var arkadaşlar. Buradan Alanya, deniz, birçok yeri izleyebilirsiniz.
Manzarası çok güzel. Bir de kokusu da çok güzel. Kendine has Alanya'nın bir kokusu var. Böyle deniz gibi. Kokusu da çok güzel. Orada mısınız? Geliyoruz.
Evet, Alanya'nın.
Yavaş yavaş git de sallamasın kamerayı. Evet, Alanya'nın bir kısmı da bu tarafta. Sadece Alanya'yı o kadar sanmamışsınızdır inşallah. Alanya bir ilçe. Antalya'nın bir ilçesi herhalde.
Evet.
Ya da Antalya'ya bağlandığı ilçe.
Artık böyle bir mahalle.
Artık mahallesi oldu. Eskiden ilçesiydi arkadaşlar.
Yani şehir olduğu için mahalle.
Eskiden biz yaşarken ilçeydi. Bu da büyük şehir olunca bir mahallesi oldu ama sadece Alanya bile bir il kadar büyük. Çok büyük bir yer Alanya bile arkadaşlar. Burası çok güzel. Çabuk gelin. Geliyoruz, dolanarak geliyoruz. Buralarda oturma alanları var. Bu parkın ismi neydi?
Alanya Devlet Bahçeli Yaşam Alanı.
Alanya Devlet Bahçeli Yaşam Alanıymış arkadaşlar parkın adı.
Parkı. Ben seyir terası diyorum.
Şehri izliyorsunuz.
Şu altta mı seyir terasıydı aslında?
Ha.
Biz geçen yıl geldiğimizde arkadaşlar burası tam yoktu.
Aa, orası var.
Şu aşağıdaki parka gelmiştik.
Hemen hemen aşağımızda.
Şu alttaki parka gelmiştik.
Evet.
Birileri de mangal yapıyor herhalde. Bu da zakkum.
Bunlar da
Alanya'nın meşhur çiçeklerinden zakkum arkadaşlar. Kendine has bir kokusu var. Ben çok severim. Görüntüsü şahane.
ben saksıda yetiştirdim ama çiçeği çok farklı arkadaşlar.
Yavaş yavaş git. Hızlı gitmene gerek yok. Acelemiz var mı? Bir de kendine şey var. Cırcır böcekleri de çok güzel ötüyor. Gel birazcık da yukarı çıkalım. Sen önden git. Yavaş. Sallama kamera.
Burada da Türk bayraklarımız.
Şu mor çiçekler ne güzel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Türk bayrağı var arkadaşlar. Evet, çiçekler.
Mor çiçekler. Şuna baksana.
Merhabalar demiş.
Kim o?
Meral.
Tam da gözükmüyor, güneş vuruyor. Nefay merhaba demiş. Merhaba arkadaşım, hoş geldin yayınımıza. Bugün Alanya'dayız ve canlı yayındayız.
Ne zamandır canlı yayın yapmamıştık arkadaşlar.
Çok uzun zamandır, belki 3 aydır, 2-3 aydır canlı yayın yapamamıştık. Çünkü evden çıkmadığım için arkadaşlar canlı yayın yapacak bir şey bulamadım. Böyle oturup kameranın karşısında da konuşmak istemedik. Canlı yayında bir bahanemiz olsun istedik. Şuradan ne var? Alanya yazıyor. Şu ön taraftan gitmem gerekiyor herhalde.
Evet.
Alanya mı yazıyor?
Alanya. Al.
Farklı farklı yerlere koymuşlar, düzeltmemişler.
Öyle mi?
Bence.
Tekkele mi koymuşlar?
Ha. A, L Alan ha.
Alanya. Şöyle bak.
Ha, şöyle görünüyor.
Uzaktan gözüküyor.
Uzaktan belli. Ama çok farklı koymuşlar gibi.
Çok yakına. Alanya yazıyor.
Uzaktan baktığında Alanya olarak gözüküyor. Evet, orada temizlikçiler var.
Sadece temizlikçiler var zaten arkadaşlar.
Ha.
Aa, buradan daha da güzelmiş gerçekten arkadaşlar manzara. Bu da Alanya'nın caddesi.
Alanya Konaklı Antalya'ya giden yol. Şu aradaki yol arkadaşlar.
Şurası.
Evet. Paraşütle uçanlar var ama göremiyoruz.
Telefonum çok güzel bir telefon olmadığı için maalesef bu kadar oluyor görüntü kalitesi arkadaşlar. Kaç dakika oldu? 10 dakika olmuş.
Onlar kalmış.
Kapatalım mı artık?
Kapatalım.
Arkadaşlar sizlere yine güzel bir yerler bulursam ben yine canlı yayın yaparım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Canlı yayınımıza katılan herkese, yorum yazan, like atan herkese çok teşekkür ediyoruz. Başka canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.